Yok bu gece hayır halim yok.
Selamünaleyküm. Beş C veli toplantısı burada mı hocam?
Oo Aslan Bey buyurun buyurun buyurun. Böyle alalım sizi buyurun.
Ayıp olmasın şimdi yani.
Olmaz olmaz buyurun oturun.
Teşekkür ederim.
Sevgili velilerimiz, sizlere az önce bahsetmiş olduğum öğrencimizin velisi bu beyefendi. Bize siz gelmeden önce o benden bahsediyorduk zaten. Kendisinin son dönemde almış olduğu notları biliyorsunuzdur herhalde.
Biliyorum, bizzat kendisi bahsetti. Beş, beş, beş diye gidiyor yani sıralama.
Peki güzel. Peki o benim yazılı sınavlarda almış olduğu notlarla sözlü sınavlarda almış olduğu notların arasındaki farkın farkında mısınız?
Farkın farkı yani nedir farkı?
Şöyle beraber bakalım isterseniz. Mesela Türkçeden yazılı beş, sözlü bir. Matematik yazılı beş, sözlü sıfır. Sosyal bilgiler yazılı beş, sözlü bir. İngilizce yazılı beş, sözlü sıfır virgül birden sıfır. Buyurun.
Burada kağıtlar karışmış galiba hocam. Yani e, bir de bizimkiler çok <laughs> konuşmayı sevmiyorlar. O bakımdan belki hani.
Şimdi Aslan Bey, ben de çok uzun konuşmayı sevmem. Ama şunu söylemeliyim ki sizin o benle birlikte onu kopyaya teşvik ettiğinizi ve kopya hazırladığınızı biliyoruz.
Kopya mı? Ben, ben Allah belamı versin böyle bir şey yapmadım yani. O ben belki hani...
Hayır, hiç inkar etmeyin. Hepimiz biliyoruz. Değil mi? Ama yine de o ben bizim çok sevdiğimiz, altın kalpli iyi öğrencilerimizden bir tanesi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Fakat yanlış babaya düşmüş galiba.
Niye?
E, bütün bunların ışığında değerli velilerimize aldığımız ortak kararla ona vermemiz gereken cezayı size vermeye uygun bulduk.
Bana mı? Ben okumuyorum ki.
İşte kopya cezası.
Hem kele kulak hem de çocuğa kopya hazırlat. Hakkını al aslan, aslan.